Piş, piş. Ay sabah olmuş. Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda arkadaşımın çocuğunu şeyle gitmiştik. Ve şimdi çocuğun büyümüş görmeye gidiyoruz da. Benim çantam hastanede kaldı, yok. Bir de ben oyunu silip tekrar ekleyeceğim. Her şey yeniden olsun diye. Çünkü çantam kayıp, yani sinirim bozuluyor. Bulursam da öyle yapacağım. Çünkü her şeyi tekrardan yapmayı düşünüyorum. O zaman şimdi giyinelim bakalım ne üstü varmış. Evet arkadaşlar, gitmek için üstü tasarlayacağım ve göstereceğim nasıl yaptığımı da. Şimdi evet arkadaşlar, buraya basıyoruz, tamam mı? Şimdi mesela çocuk üstü, büyük üstü de yapabiliyorsunuz. Şimdi buradan ilk başta üstümüzün üstü. Mesela şu olabilir. Evet bak, bunu giyeceğim. Sonra ceket yapalım bir tane. Şöyle bir ceket olabilir bakın. Aslında bu da yakıştı. Ama bence bu daha iyi gibi geldi bana. Şimdi arkadaşlar bu masala veya bu var mesela şu. Evet bence de bu. Sonra mesela altıma bunu giyeceğim. Çorap olarak bunu giyeceğim. Ayakkabı giymeyeceğim çünkü ev olduğu için ayakkabısız dolaşacağız. Şuradan kolye bakalım. Hı, güzel oldu bu. Heh, çok güzel oldu bence. Şimdi de bunu buradan alıp giydirelim bakalım. Çok yakıştı bence bize de. Ama bizim şapkaya ihtiyacımız var. Onu da bunu giyeyim. Bunu da tuvaletteki çeşme suyundan dolduracağım. Çünkü o içilendi biliyorsun. Belki de arkadaşlar silmem yani çantamı bulursam. Çünkü ev gerçekten çok güzel olduğu için. Kahvaltıyı tabii ben orada yapmayacağım. Kahvaltıyı ben evde yapacağım. Öyle gideceğim. Çok fazla tabağım yok. Aşağı inince de videoyu durduracağım. Tabakları falan, bardakları falan koyacağım. Orada da zaten akşam yemeği, öğle yemeği falan yeriz. O zaman aşağıda görüşürüz.
Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi bir güzelce yemeğimizi yiyeceğiz. Tuzu karabiber şöyle koyalım. Bir dakika ben şuraya. Evet arkadaşlar, böyle çocukların tabağını aldığıma bakmayın, ben onlardan da yiyeceğim. Şu şeyi açsam yok ya. Açacak olduğumuzda toz falan kaçar, yok. Hiç boşta açmayalım. Şimdi bunu mu yesem, yok ya. Şuradan spagetti belki alabiliriz ama öyle işte spagetti var tabii. Bir tane şey, bunları yiyeceğim ben. Güzel. Bir de içecek mi ne yaparız belki de. Yok, içecek var mı ya? Arkadaşlar bir dakika, ben bir içecek bakacağım. Hemen içecek. Of arkadaşlar, şu içeceklere bakar mısınız? Yemeğimiz de pişti. Res. Çay doldursam acaba ya ben? Yoksa öylesine bir şey mi içsem derdim ama çay istemiyorum. Çünkü çay sağlıklı bir ürün değil. Bir dakika. Masaya yaklaştırdım. Hı, tamam oldu. Şimdi şurada ben kahve mi içsem? Yok. Süt içebilirim aslında. Süt. Evet süt içeceğim. İki tane bunlardan var. Bardağımızı alalım. Aslında benim iki tane çaydanlığım var arkadaşlar. Baksanıza. Hem burada bir tane hem de burada bir tane var. O yüzden biraz tuhaf. Ama neyse, ben onu görmedim. Ama hem ne olsun ki yani, alt üstü bir iki tane çaydanlık. Bir şey olmaz. Şu... Tertemiz oldu. Bir de bir tatlı atıştırırım, artık gidebilirim. Arkadaşlar bir de ben kendime bir çanta hazırlayacağım. Yani çantamsız hiçbir yere gitmem. Bunu bilin yani. Çantamsız hiçbir yere gitmem. Şimdi ilk önce yukarıdan bir çanta yok. İlk önce şuradan hazırlayalım mesela alacaklarımı. Küçük kıza şunlardan götürelim. Dondurmadan götürelim. Lollipop getirelim. Bir de ben kendime su mu alsam? Yok. Onlarda su vardır, ben içerim. Ya da çanta almayayım. Gelin bakalım gidelim.
Oh, arkadaşım geldi. Kanka selam selam. Ya senin çocuğun doğdu ya. Bu arada arkadaşlar bu da arkadaşım. Evet. Kuaförde kendi cildini biraz değiştirdi. Ve arkadaşlar yani işte onun evine geldik ve doğurduğu çocuk da büyüdü. Beni de çok seviyor artık yani. Bir defa görmüyor. Bak sana ben dondurma üstü gittim. Ye. Al bakalım lollipop. Çok tatlı ya. Evet. Bak şurada da slime'lar var. Ben size bir şey getirip siz de oynayın. Gel bakalım. Şimdi. Canım biz biraz içeride oturuyoruz. Bir dakika arkadaşlar, şurada bir yanlışlık yapmışım. Canım biz içerideyiz, tamam. Gel bakalım küçük kız. Slime yapalım mı? Hayır. Aa, neden? Ya yaparım diyecektin de yapmayalım. Bende de bu slime'lardan var. Ben bilirim. Yok, diş olmaz. O yüzden değil zaten. O yüzden de tatlısın. Bak şimdi buradan oyuncak çıkartalım. Ben şimdi bunu ben açacağım. Bunu sen tamam. He, çok tatlı. Evet. Küçük canım benim. Evet arkadaşlar, bir dakika şuraya da şey yapalım. Şimdi bunu açacağız. Arkadaşlar şimdi de ya ben neden bu kadar yanlışlık yapmışım? Arkadaşlar çöp yok. Çöpümüzü koyalım şöyle. Gerçi benim kendi evimde de çöp yok. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla hepsini düzelttik. Şimdi bunları çöpe atacağız. Bunların hepsini alacağız. Sonra hepsini çöpe. Ama yok. Hepsini bence en son açalım. Canım sürpriz olsun. Açtıklarımızı tortunun üstüne. Şöyle hepsini. Ama küçük kız oyuncaklar bitiyor. Hayır, çöpe atınca yenileniyor. Ben hiç böyle oyuncaklar yok, o yüzden ben bilmiyorum. Kusura bakma canım. <laughs> Bakalım hangisi? Kuromi. Ay, hangisi Hello Kitty ailesinin, hangisi de bunun. Bakalım.
Hepsini açalım. Evet şöyle. Aa bak Hello Kitty çıktı. Kuromi çıktı. Aa bak sana getirdim. Anneme gör. Yedim. Yedim. Aa yeme ya. Anne bak şuna ne çıktı. Kızım o ne ya? Aa bu çikolata. Yeniliyor bu ha. Ya çikolataymış o ya. Ver bakayım ben bir tadayım. Çok güzel bak. Al sen de tat. Şimdi bunları şöyle dizeyim. Ama sığmaz ki, bir şey olmaz. İyi. Bak Kuromi şeyini ye. Gene sığmaz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir çayı buyur. Bak şimdi Toyota TL'yi ye. Seninle oynamak da ne kadar eğlenceliymiş. Çok eğlenceli oyunlar oynuyorsun. Teşekkürler. Bu neyi işte marketing yeyi işte bak. Oydu başıydı. Aa ben yanlış bilmişim. Evet sen yanlış bildin ben. Doğru bildim. Şimdi bu parayı da buraya, bunları da yanına. Aç var hadi. Şimdi gidi gidi akıllı seni gidi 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 gidi. Ama buraları biraz düzenleyelim değil mi? Evet, bunu da buraya koy. Hepsini çöpe atacağız. Aa. Evet, bunların hepsi bitti. Şeye market. Tamam da temizledik. Bu oyuncaklarımı da buraya koyacağız. Gel, gel bakayım şimdi seni odama götüreyim. Ne yaptırıyor? İş yaptırıyor mu? Ha yok yok, sadece oyun oynuyoruz. Hı, tamam. G G G G. Heh, bak bu yaşı benim hocam. Şunu şöyle koyacaksın. Böyle tamam. Dur ben çındıyağımı alacağım. Tamam abi bakalım.
Evet. Bir şey deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben hiç kullanmayı bilmediğim bir makineyi alacağım. Hello Kitty makinesi nerede ya? Bu değil bu arada. Heh, bu bakın. Bunun içine muz koyup yapıyoruz. Arkadaşlar ya bunu kullanmayı bilen lütfen yorumlara atsın, yani ben bilmiyorum. Bomboş bir şey yani, değil mi? Neyse. Tamam, bunu çöpe atalım. Ya ben canım ben onunla yemek... Bir dakika arkadaşlar ya. Canım ben onu yemek getireceğim, sen yedir tamam. Tamam aşkım yedir. Gel bakalım otur yanıma, televizyonu açalım. Ben de onun yemeğini hazırlayayım. Evet tamamdır. Şuradan onun eşyalarından bunları alalım. Şimdi içecek olarak ben koyayım bir tane. Bir de şu renge biraz versin. Ya çok asit yaptın. Yok ya sen bunu iç. Tamam ben bunu bulaşık makinesi atayım. Ben ne yapacaktım? Süt ısıtayım ona. Anneciğim bak ben sana o çocukların bardağıyla yapacaktım. Babanı içirdim, onu yıkadım. Süt hazırlıyorum. Tamam. Sütü biraz ısıtalım. Çok güzel, tamam. Ya bizde tava yok ya. Tava yok. Makine şuraya koy. Getirdim canım. Şimdi sen bunları teker teker yedir. Tamam. Hadi bakalım. Ay. Evet arkadaşlar. Şimdi Toca Boca'yı sileceğim. Ve Toca Boca'yı sileceğim. Tekrar dizeceğim. Onları hepsini size göstermeyeceğim. <laughs> Yani sadece sildiğimi göstereceğim. Evet. Şimdi şöyle girelim hemen. Bir dakika. Evet arkadaşlar kaldırdık. Yükledik. Ya benim sürem azaldı be. Haksızlık. Evet, bye bye.